Allah Allah, nerede kaldı bu Crow ya?
Geldim geldim.
Bayramın kutlu olsun Crow.
Senin de bayramın mübarek olsun.
Aha, imposter geldi.
Kaçın.
Merak etmeyin gençler, bayram olduğu için kimseye bir şey yapmayacağım.
Aha, T N T, kendini seven kaçsın.
Kaçın.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Büyüklerimin elinden öper. Küçük arkadaşlarımı da selamlar. Akrabalarımı öper. İnşallah Allah'ımız bu bayrağın altında bize hayırlı bayramlar verir. Şeker ve kolonyanız buyurunuz.